Bugün benim ilk videom var. Yanımda Basrican var. Adı benim gibi Hackcan olsa da Basrican.
Aynen.
Benim adım da Hector'a. Ben de dur bir skinimi değiştireyim. Basrican gel içime gidelim.
Arkadaşlar şimdi biz bir köy dünyası kuracağız. Sen mi kuracaksın?
Ben kurarım.
Tamam sen kur.
Ben kurarım. Dur bir dakika skin. Ah buradaymış ya.
Bu arada bu seri biraz az sürebilir.
Üzülmeyin.
Aynen. Yeni seri başlatır Tuğra.
Umarım.
Çünkü Tuğra ile biz aynı şehirde yaşamıyoruz. O yüzden sıkıntı.
Dere. Acıklı müzik.
Şimdi normal mi?
Dünyamın adı köy.
Bunlar da oluşturacaksın. CD.
Dünyamın adını köy yapacağım. Çok mantıklı. Köyde köy. Köy.
Köy. Şimdi şurayı da CD final yazacağız.
Dur dur biliyorum. Fınal.
Büyük harfler. Çünkü köy çıkıyor final yazınca.
Arkadaşlar da bilmiş oldu.
Bu arada tamamen tabletin sesi kıstım ya. Ses çok geliyor da videoda.
Kıstım.
Videoda çok ses geliyor.
Sonra normal değil. ASMR alalım, normal mi kalsın?
E'si olsun ya. İlk günü ya. Bir dahaki bölüm şey alırız.
Play. Hadi girelim hadi.
Ben giriyorum dünyaya.
Hadi hadi hadi.
Belki Tuğra'yla yalnız başına çeker bu seriyi. Çünkü aynı şehirde yaşamıyoruz.
Yok ya, benim bir tane mahalleden kanka var, onunla çekeriz.
Aynen. Beyler bu videoyu lütfen 2 like atın.
2 like. 12 desen anlarım da 2 like. Bak bak evin damının tepesinde dolum.
Mahalle oluşturduk.
Damın tepesinde.
Tuğra'ya geldik tamam.
Hop hop. Bakalım burada ne var. Bu arada biz hiç bu şeyi oynamadık ve yeni dünya oluşturduğum için belli. 2 diamond güzel. Aşırı güzel. 2 elma.
Bu arada buranın yerinin altında ent var. O yüzden bu dünyayı seçtik değil mi? Ent var yerin altında.
Evet. Evet.
Gel.
Oyuna geldim mi? Gang.
Geldim geldim.
Şu çitleri kıralım da şey yapalım mı daha sonra?
Aynen. Yaparız. Biraz daha kıralım ya.
Çiftlik gibi. Dur. Ya boş ver daha yarın kırarız. <laughs> Yarın kırarız.
Aynen.
Çok komik oldu.
Yarın ikinci bölümü çekebiliriz.
Umarım.
Umarım bir sıkıntı çıkmazsa.
Arkadaşlar bazen biz birbirimize gelemeyiz. Gel bu evde duralım. Bu ev şey. Bak özür.
Biz bu dünyayı başka zaman da oynuyoruz.
Al bunlar senin olsun. Evet arkadaşlar bu arada biz ikimiz başka bir video çekersek yazışmak zorunda kalırsak özür dileriz. Çünkü
Aynen. Yazışmak zorunda kalabiliriz.
yazışmak zorunda kalırız ama Basrican benden büyük olduğu için yazması daha iyi. Ben de çok iyi yazamıyorum yani. Çok iyi yazmayı bilmiyorum.
Ama bir yaş büyüğüm ama sen benden büyük gibi gözüküyorsun.
Boy. Boy farkı ya.
Aynen.
Önemli değil. Ben şuradaki odunları yiyeceğim. Anlam yiyeceğim.
Allah <laughs> aşağı düştüm.
Selamünaleyküm.
Şunları bir kıralım.
Sesini kapat ya. Çok kötü ses çıkıyor. Sen ondakileri topla. Ben de şuradan stick toplayacağım.
Ben şu tabletimin sesi kısayım. Büyük ihtimalle size gelmiyordur da. <clears throat> Neyse. Yok oğlum, şey konuşma yaparsak da Skype'den konuşuruz. Oha, benim yanıma tavuk geldi. Ben eve çekiyorum tavuğu.
Tavuk mu geldi?
Aha.
Tamam, eve götür. Aslında
Bu arada benim sesim az geliyorsa kusura bakmayın. Turaya az uzağım.
çok yakınsın bence. Dip dibe.
O videoda biraz sesler az geliyor yani normal konuşunca.
Biliyorum. Benim sesim de çok değişik çıkıyor.
Allah bela.
Allah ya. Özür dileriz arkadaşlar. Özür biz de istemezdik. Blok niye ben koydum? Dur şunu. Arkadaşlar bir de bazılarınız böyle önceden oynanmış dünyaları deyince kreatifci bebekler diyor. Bence bu hiç hoş değil demeyin. Diyenler varsa da lütfen beni takip etmeyin dermişim.
<laughs> Like atın, abone olun.
Yes. Arkadaşlar bu arada ben Survival Games, Hunger Games gibi oyunlara giremiyorum niyeyse. Ama umarım birkaç gün sonra girer. Çünkü Basrican'ın tabletinde de aynısı olmuş. İlk girememiş, sonra girmiş. Değil mi Basrican?
Evet. <clears throat>
Değil mi Basri?
Şunları kıramıyorum.
Aturk da şey yapıyor ya. Çok yenmiyor. Evet. Turbo.
Şöyle şunu da kapattım.
Turbo. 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 Dur ben bir şunları şeye çevireyim.
Bu arada ben kafalığı çıkaracağım ya. Çok şekil görünüyorum kafalığı çıkarınca.
Ya boş boşuna harcıyorsun. Harcama şunu ya. Harcama.
Ben satayım mı kafalığı?
Sen şuradaki ocağı kırsana ocağı.
Ben de kasıyor ya.
Demir kazmayla kırsana ocağı.
Tamam. Şu ikisini alayım.
Ben de kasmıyor. Hiç kasmıyor. Rahatım ben.
Bu arada taş kırıp sana da bir taş kazma yapalım ya.
Dur şuradan şu yünü de alalım.
Fakir kaldı. Aslan taş kırıp taş kazma yapalım.
Oh mis gibi. Oh mis gibi geldi. Arkadaşlar biz böyle bir dünyada oynamıştık. End bulduk burada. End bulduk. Burada end bulduk.
Evet. Şu anda serverda atılma ihtimalim çok yüksek yalnız.
Şu anda bak tam olarak göstereceğim bak yerinizi. Yerini göstereceğim end'i.
Aynen oradan kaldık.
Tam bak. Tam böyle buralarda bir yer. Tam böyle burada burada mı ne?
Aynen.
Yanında mı ne? Öyle kazdık ve end'i burada. Basacağım.
Aynen.
Tabi demir kazma olunca bulur. Ama ilk bölümden bulduk ve bu mucizevi.
İlk bölüm o zaman biz video çekiyorduk.
Yok. Anam demedim. Böyle ilk köy oynayışımızda demek istedim.
Aynen.
İlk köy oynayışımızda buldum.
Ya ben aslında bu CD daha önce bayağı oynadım yani.
Sen bak şöyle şurada şeyler oluyor ya.
Hı.
Yün oluyor üstünde de. Onları topla. Ben bir tanesini topladım. Var mı başka? Görürsen topla.
Bora ben koyun keseyim.
Bu köyü yakarım.
Oo, koyun gördüm.
Bu köyü yakarım. Burayı kırsam yakarım aslında.
Yak yak.
Kendimi de yakarım.
Yak koyun.
Bıcı bıcı bıcı. Daha banyosu yaparım. Hiç buradan gelen çıkamaz.
Oğlum kesemiyorum. Gel lan buraya koyun.
Keseme.
Hayır. Oha, köylü ta nereye gitmiş.
Niye ayıp ayıp?
Oğlum köylüye baksana. Şu köylüye bakalım ta nereye gitmiş.
Tamam ben de geliyorum, yardım ediyorumdur. Tamam yardım.
Bu arada lag var mı? Sende.
Yak ya ben de.
Durmuyorum değil mi ben?
Hı, ha, hi, hu, ha.
Oğlum gebermiyor ya.
Durmuyorsun. Öldür. Çabuk.
<laughs> Yardım edeyim, yardım edeyim.
<laughs> Arkasından atladım yalnız.
Bekle şunu kırıyorum.
Engay.
Allah.
<laughs> Sen de düştün. Onu nasıl çıkacağız?
Bende blok var.
Bende yok.
Bekle bekle. Oğlum.
Raki, Raki.
Bekle bekle. Ben merdiven yapıyorum. Merdiven gibi bir şey yapacağım.
Nefes alamıyorum.
Oğlum bekle bak. Şuradan ben yer yaptım. Taş koydum ya, oradan çıkacağım.
Allah kaç. Akşam oldu zannettim be. Ha, taş. Taş ne haber taş?
Ben şu köylüyü öldürmezsem içim rahat etmeyecek.
Taş kardeş taş.
Ben şu köylüyü öldüreceğim.
Etmezse etmesin bana ne.
Şu köylü gebermesi lazım. Geber lan.
Dur ben eve bir tane crafting table koyacağım. Kaçıncı katını istiyorsun? Üçüncü katta uyuyalım ikimiz de ya.
Tamam. Bora, Tuğra ileride facecam'de video çeker misin?
Ama iki tane at da bana bakıyor. İki tane at da var. Bu atları olmadı evcilleştirelim.
Oğlum.
Tavuk gider gitmez yumurtlamış. Aferin sana tavuk.
Keşke.
Bakalım dur.
Aa, eve sokmuş muyum ben onu ya, hatırlamıyorum.
Soktun ya. Lan köylü girdi eve.
Hatırlam.
Köylü girdi.
Lan demir kılıç yapıp öldüreceğim lan onu. Gel lan buraya.
Hayır tavuk çıktı.
Gel lan buraya köylü. Şu anda ben dışarıdakileri öldürüyorum.
Anne tavuk çıktı. Çocuk, bir tane çocuk da orada, anne tavuk çıktı.
Lan!
Anne tavuk kaç.
Kaçıyor. Gel buraya. Gel lan buraya şerefsiz.
Oğlum kaçtı. Kaçtı tavuk.
Bekle ben çekiyorum oğlum. Ben çektim.
Oğlum tükürme tükürme tükürme. Oğlum şuraya geçer misin sen?
Tamam ben çektim.
Şu koltuğa geç.
Ama lan sesim hiç duyulmaz.
Abi ya dibime girmek zorundayım. Sen çık.
Evet. Sesimi duyulmasını istiyorsan dibine girmek zorundayım.
Oğlum şuraya metal kapı koyalım ya.
Oğlum şu tavuğu bir sokalım oğlum.
Demir kapı koyalım.
Şurada tavuk var da.
<laughs> Sana bakıyor. <laughs> O iki tanesi çıktı.
Gelin lan buraya.
<laughs> İtişiyorlar.
Çabuk kapıyı kapat.
Bir kapama. Niye açıyorsun?
Kapat. Oğlum. Oğlum tavuk var iki tane ya içeride.
Evet ben bir tane yumurtladı. Ben onu aldım.
Çektim.
Bak burası keyif alanı, tamam mı? Başını kaldırsana bir şöyle.
Ben işte taş.
Başını kaldır bakalım.
Aa, karnı var.
Başını böyle kaldır. Dur. Bakar mısın? Resmen yüz var. <laughs> Arkadaşlar bakın şuna, yüz var resmen ya. Şu iki yanda göz. Altı da ağız açık ağız. Ağız açık ağız. Çok güzel konuştu. Ağız açık ağız.
Şöyle koyalım.
Bora, ben şuraya merdiven koymak istiyorum.
Ocak versene, ocağımı versene bana. Bir tane ocak versene.
Ocak mı? Tamam. Peki ben sana koyayım direkt ya.
Dam.
Sen kırarsın.
Hayır abi bak ama istediğim yere koymayabilirsin. Şuraya koy bak.
Bekle. Bak şuraya koyacağım değil mi?
Şu altına koy, altına.
Şunu alıyorum. Ya sessiz kaldık bize. Çaktırma.
Bilmiyorum. Bunu <laughs> civciv buraya soksana, çok komik gözüküyor.
Allah belanı. <laughs> Gel lan buraya civciv oğlu civciv.
Civciv oğlu civciv. Civciv oğlu civciv. Civcivin oğlu civciv olmayacak, kim olacak?
Civcivin doğurduğu civciv. <laughs> Oh, saktım.
Diamond kılıç yapabilirim de o.
Saktım. Arkadaşları da göster.
Diamond kılıç yapabilirim.
Ama arkadaşları da göster saktım.
Nasıl göstereyim? Ha doğru de.
Alt katı.
Dur.
<laughs> Çok komik oldu.
Dur.
Bora
Üstünü kapatsana. Üstünü kapatayım mı?
İleride istersen İleride modu Survival çekelim mi?
Sen orada kal, senin evin burası artık. Belki.
Tamam.
İyi arkadaşlar, like atsınlar, görürüz.
Kapattım onu. 5 dakika yok.
Sen alarm kurdun mu?
He?
Kurdun mu?
Neyi? Hayır.
Be.
Oğlum şurada saniyesi yazıyor.
Bir saate bakıyorum.
Kaç dakika? Olsa bitirelim.
27 idi.
Bekliyorum şurada. 10,5 dakika olmuş video. Bitirelim mi? 13 dakika olsun bitirelim.
Tamam. Sen bak arada saate. Tamam mı?
15 dakikaya geçerse bak video yüklenmez.
De.
Ben de eskiden bir YouTuber'dım, onu söyleyeyim.
Derere. Rem. Hadi sen saat ara sıra bakabilir misin?
Evet.
Tamam güzel.
Evet. Şimdi şu ekmekleri... Oo, ben bayağı ekmek yaptım. 5 tane. Vereyim mi?
Güzel.
Bu arada ben tavuğu şuraya hapsettim.
Ya biz buraya demir kapı yapma. Ulan tavuk kaçıyor.
Lan! Lan!
Koş.
Ulan şarra! Kıvrıcı.
<laughs> Altında mı şu an bu taşın?
<laughs>
<laughs> Oo kaçamaz artık. Onun kaçması imkansız.
Manyak ya.
Bana bir tane yün versen ben... Sen spawn point çeksene buraya.
Ben mi? Ben dünyayı oluşturmadım ki.
Senin spawn point'in işliyor. Benimki işlemiyor tabii.
Oğlum sen oluşturdun dünyayı yalnız.
Hı? Ne olmuş?
Senin çekmen lazım.
<laughs> Biliyorumdur.
Bora ben bu tavuğu beslesem mi?
Besleme. Aç kal. Ölmez ki o. O ölümsüz.
Ya bak oğlum <laughs> tavuk çok komik. Bu arada yan yana oynuyoruz tabletleri.
Yan yana, iç içe, dış dışa. Dık dıka.
<laughs> Tavuk çok komik ya. Tavuk çok komik oğlum.
Cıp cıp. Hop. Ey bakalım. Şak.
Tavuğu merdivenle kapattım bak.
Saate bak ara sıra.
Kaç dakika olmuş? Çeksene verir orada.
Görünüyor.
11 dakika mı olmuş?
Bir.
Bakalım, hayır şuradan bakacağım. 12. Tamam video bitirelim ya. Çünkü geç açılıyor oğlum video.
Tamam o zaman arkadaşlar. Hoşça kalın.
Bekle, videoyu şöyle bitiriyoruz.
Ve
Şu an tıklıyoruz.
bye bye.
Şuraya bir